Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber internetten almış olduğum bir feneri deneyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle. Şimdi birazdan balkona geçeceğim arkadaşlar. Balkondan aşağılara tutacağız. Ne kadar aydınlattığını siz de görün istiyorum. O zaman haydi geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Şu şekilde. Böyle ışıtıyor arkadaşlar. Evet, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.